Yakarım lan buraları, yakarım. Neredesin lan hırsız? Oğlum hırsız diye de hırsız aranmaz ki arkadaşlar. Uzun süre sonra Kirkenes'teki evimize geldik. Eve hırsız girmiş ya. Ne var ne yok almış, bir tek ev kalmış ortada. Şuna bak, evin içi bomboş. Bu Allah kahretmesin ya. Bari evi de alaydın, hayallerimle oynadın. Neyse yapacak bir şey yok. Madene doğru gideceğiz. Aracımız Renault Range'ti. Gördüğünüz üzere gayış paket. Bak saplamacıydı işi. Arkamızda da lastik tekerleklerimiz var. Araç zaten çalışıyor. Havalarımız falan da oldu. Yavaştan yola çıkacağız. Şundaki güzelliğe bak be. Bir maşallah yorumlarınızı alırım arkadaşlar. Renault Range'ti Tuning Pack derecesiyle yaptım. Şöyle bir içeri geçerim. Haydi bismillah. Araç zaten çalışıyordu arkadaşlar. Bak sese bak sese bak. Kükrüyor kükrüyor. Hiç haber göndermedin o günden beri. Geç hocam geç, görmedim kusura bakma. Aynalarımıza bakalım arkadaşlar. Yoksa bana küstün mü arkadaşım Kirkenes? Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım Kirkenes. Vallahi arkadaşlar Kirkenes'i de bayağı bir özledik. Multiplayer'e güncellendi. Şu anda doya doya Kirkenes'e giriyoruz. Vallahi özlemişim ya. Eskiden buralar dutluktu. Şu an gördüğünüz üzere asfalt falan dökmüşler arkadaşlar. Şaka şaka yani. Kirkenes yine bir aktığımız Kirkenes. Ama size samimi söyleyeyim, gerçekten özlemişim. Bu arada evin önündeki arkadaşlara da selamlar. Tanıdılar geldiler sağ olsunlar. Admin falan varmış, dikkat et abi dediler. Vallahi kardeşim bize koyar mı? Koymaz yani. Demirden korksak trene binmezdik diyeceğim de ne alaka, ben ne anlatıyorum ya. Neyse bir maden yoluna girelim arkadaşlar. Bakalım maden yolunda neler oluyor. Şimdi bu bir kırk dört güncellemesiyle eğer böyle körükler böyle iniyor kalkıyor. Toprak yola girdiğimizde aracı da kaldırırız abi. Hem böyle bir altı sürtmez. Zaten bizim amaç neydi? Sürtmezse sıkıntı. Bakalım maden yolu değişmiş mi? Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun. Tekerimize taş değmesin. Yavaş yavaş şöyle bir yavaşlayalım arkadaşlar. Maden yoluna güzel şöyle bir afilli mafilli girelim. Nasıl başlarsan öyle devam eder diyorlar ya. Biz de güzel bir şekilde başlayalım. Allah'ın izniyle kazasız belasız inşallah gideceğiz. Vallahi buraları özlemişim kardeşim ya. Ne Duisburg Kaleyiz ne Alp Dağları. Kirkenes'in yeri farklı. Böyle bir toprak yola bağlamadan arkadaşlar aracımızı şöyle bir kaldıralım. Bak gördün mü? Tam bir canavar oldu, canavar. Şimdi altı sürtmez arkadaşlar, siz rahat olun. Hani böyle bir aracı niye maden yoluna sokuyorsun diye soruyorsanız körükleri kaldırdık, bir problem yok, siz rahat olun. Taş falan çarpar diye buraya böyle taşlık falan da koyduk arkadaşlar. Traktör ne yapıyor lan? Lan traktörü bile özlemişiz kardeşim ya. Arkadan birileri öttürüyor, ne oluyor acaba? Düğün konvoyum var düdüt. Lan şuradan hopluya hopluya gelen tırları ölen. Dur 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 dur. Ah, dur dur. Az kalsın nazara geliyorduk arkadaşlar. Bu arkadaş niye burada durdu hiçbir fikrim yok. Kankim düdüt. Devam et devam et. Bak az kalsın milyonluk tırımız nazar değiyordu. Bir maşallah yazın arkadaşlar. Vallahi göz var göz. Şöyle bir içini falan da göstereyim. Tam böyle bir saplamacı edition. Arkadan öttürüyorlar. Hadi bas bas. Jete kalk hadi. Toz değil mozdur baba. Yeni gelen güncellemeyle böyle hani kamera açıları falan da değişiyor. Buralar çok güzel lan. Buralar da boş. Yapıştırdık gidiyoruz. Hocam sen çok yavaş dönüyorsun ya. Adam adam girdi girdi. Körüklere kaldır körüklere. Vallahi arabanın ağzına sıçarsın.
Şunun gidişe bak be. Ver abi üçe de yapıştır bas. Sunucunun pek fazla kalabalık olmadığı saatler var da dört yüz beş yüz kişi var, hafta içi giriyorum. Güzel yani, benim hoşuma gidiyor yani şu anda ama sen çok yavaş gidiyorsun. Sen niye yavaş gidiyorsun? Allahu Allah kahretmesin ya. Senin nasıl bir lagın var ki ya? Adam ağzımıza sıçtı ya. Vallahi nazar arkadaki de sağ olsun geri aldı. Of of dur kankim dur. Dur adam vallahi tokat attı kardeşim ya. Çin'le az önceden geç lan. Zaten şamar yedik, Allah'ım ağlayacağım şimdi. Böyle olaylarda ben böyle şeyler olunca vallahi bütün gerçekçiliğim kaçıyor. Lan ne güzel tırı vurmayak diye gerçekçi gerçekçi gidek diye adama bir lak girdi şak. O da bize girdi. Gerçekten bravo. Neyse arkadaşlar, cana geleceğine mala gelsin. Olur böyle şeyler. Burada bir şeyler oluyor. Kankam sağa mı çektin? Neyse hadi görüşürüz. Mümkünse bir daha görüşmeyelim görüşmeyelim. Burada tünelde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Biz buraya girmeyelim. Şöyle bir dörtlerimizi yakalım. Acaba buradan ne oluyor? Drone'umuzu saldık. Burada yine bir tane tren var. Burada bir şeyler var. Buralar ilerliyor. Buralar gidiyor. Hani ya bu trenli de yirmiye gitmiş. Lan bu adam çıkamaz. Biz hemen değerlendirelim. Dur hocam öttürme. Gidiyorum gidiyorum. Fırsattan istifade jetçiliğimizi konuşturalım arkadaşlar. O adam çıkana kadar biz buradan gideriz. Siz rahat olun. Her taraf yine trenler, gemiler, lokomotifler. Geçmiş olsun birader. Var mı yapacağımız bir şey? Bakayım. Yok yok yok. Sana bir şey yapma. Adam kaldırmış ya. Her taraf yine trenler, gemiler, yatlar, katlar, neler neler bir şeyler gidiyor. Ama dediğim gibi işte madenin hani maden farklı abi ya. Görüyorsunuz yani maden yolu harbiden çok iyi. Bizde zaten bir toprak yol sevdası var ya. Toprak yolu görünce insan da mutlu oluyor. Arkadaki al sana şöyle bir selam vereyim. Kime öttürüyorum bilmiyorum ama hadi bakayım trenli. Döner döner. Döner, bir problem yok hadi. Hadi ben kontrol ediyorum. Bakayım. Döndü. Bak mis gibi cincik gibi döndü, sen rahat ol. Biz de döndük. Bir problem yok arkadaşlar. Trenli kankim devam et. Düdüt. Anam bu ne lan böyle? Tam var ya. Anam ne oldu lan trene? Trene bir şeyler oldu da pek çözemem. Arkadaşlar bak korna tam sövmelik korna. Düdüt. Kankim beni salsana ya. He trenli kankim sen gidemiyorsun galiba. Adamı sağdan solladık, soldan sağladık. Artık her neyse orayı boş verin ama geçtik. Adam çünkü gidemiyor arkadaşlar. Yani tren götürmek çok zor iş. Her baba yiğidin harcı değil. Yani şuraya bir ray döşeseler o tren yine buradan gitmez. Şu yola baksana. Milyon milyon dolarlık tırları soktuğumuz yola bak ya. Sinir stres, sinir stres. Araba da bayağı bağırıyor. Bizim yükümüz kaç la? on ton tekerlek var arkadaşlar. Fazla bir ağır yükümüz yok yani. Devam ediyoruz. Aleykümselam. Şu an dediğim gibi sunucuda dört yüz beş yüz kişi var. Hafta içi saatlerinde giriyorum. Pek fazla bir kalabalık değil. Full de yabancılar, Çinliler kaynıyor. Ama özlemişiz be. Gözümde canlandı anılar. Yavaş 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 yavaş. Eyvallah eyvallah. Bak adam ne kadar bayrak varsa takmış. Ne sponsorluğunda yaptın lan sen bunu? Benden iyi bir problem yok. Devam et. Lowbet'te bir yere takma. Adam üstümüze çıktı arkadaşlar ya. Adam utanmasa yatırıp şey yapacak yani.
Üstüme gelmeye inanamam. Beni ben gibi sevmediği bilirim. Derin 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 derin. Şu anda güzel bir yolculuk oluyor. Gerçekçi, fazla bir trafik yok. Böyle kendi halimizde gitmeye çalışıyoruz. Bu da gerçekten çok... Bak hafriyatçıyı gördün mü? Hafriyatçı yukarıdan aşağı yapıştırdı. İnatla ben yola gireceğim diye. Trenle de girdi şimdi. Karşılıklı yol verin yani, daha gerçekçi ve hoş oluyor zaten. Şöyle bir hop güzelce bir duralım. Bizden olanlar var. Şu şekilde size ben tırları da göstereyim arkadaşlar. Size de selam olsun. Bak bak güzel güzel tırlar var da burada ne oluyor? Hafriyatçı sen ne yaptın ya? Ana bir tır döndüremedi kardeşim. Hafriyat lan bu. üç dorse değil ki döndüremeyiz. Şu anda selamlaşıyorlar. Birbirlerine kucaklaştılar. Lan trenliği götürüyorsun. Trenliği bir sal. Heh, trenli kankim. Arkanda altmış bir ton var. Nasıl çıkacağım bilmiyorum ama hadi gözünü yiyeyim be. Çık be. Hadi bakayım yapıştır. Yapıştır. İnşallah yirmiye gitmezsin. Bakayım gidebilirdi arkadaşlar. Yani hayırlısı olsun. Giderse bizim de işimize gelebilir. Sen ne yapıyorsun? Dağlara, taşlara, bayırlara dayamaya başladı ya. Sen ne yapıyorsun kanki? Geçin bakayım, ben yol vereceğim hadi. Hadi geç hocam. Sen de devam et. Ondan sonra şu hafriyatlıyı salalım arkadaşlar. Dur arkadaki de öttürmeyin hocam. Öttürmeyin. Şu adam bir salalım. Bu adam bayağı bir sabırsız çünkü. Arkadan go deme kardeşim. Adama yol veriyorsun. Ondan sonra köprüde sıkışacağız ya. Sinir, stres. Yani karşılıklı yol verme olması lazım arkadaşlar. Ondan sonra böyle trafikte dur öttürme, hala dat diye öttürüyor ya. Bas gaza biraz. Bas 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 bas. Hadi. Hadi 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 hadi, hadi. Bas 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 bas. Eyvallah eyvallah hadi. Devam et kankim. Baba dağdan bayı ya sen var ya adamsın ya. Böyle çözüm üreten insanları gerçekten seviyorum. Hani sıkıntı yaratmayan insanları da seviyorum. Hani bu yolda arkadaşlar çözüm üreteceksin yani. Yapacak bir şey yok. Burada biz bununla iki böyle aynı anda kafa kafaya girdiğimizde dakikalarca beklesek bu olayın bir zevki ve amacı olmaz. Böyle karşılıklı yol vereceksin. Gerçekçi gerçekçi gideceksin. Yavaş. İyi frenlerimiz güzelmiş ya. Vallahi iyi durduk. Bakın burada da bir karşılıklı yol verme var. Ya abi olması gereken bu ya. Hani maden yolu gerçekten çok iyi. Yani bin sekiz yüz liralık yol arkadaşlar. <laughs> Bildiğiniz üzere oyuna zam geldiği için D L C'lere de zam geldi. Bu oyunda artık pahalı bir oyun. Burada yapacağınız en ufak bir hatada bin sekiz yüz lirayı anlanırsanız tabii ki de yemiş oluyorsun. Range'ye bak be. Vallahi arkadaşlar güzel güzel Range'ler var. Önce pek fazla kalabalık değil. Pek göremedik ama bizim araçta güzel gördüğünüz üzere. Öttürmeyin hocam, devam ediyor. Lan Range gitti lan. Ana. Adama güzel dedik maşallah dediğimiz yaşamıyor kardeşim. Adam yirmiye gitti ya. Allah Allah, gözümün önünde bir şey kaydı biraz önce de arkadaşlar. Harbiden şu dilimi neyse neyse. Devam et kankim. Düdüt hadi bakayım.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters.
Vallahi şu rampayı özlemeyi inmiş, inmeyi özlemiş artık her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere heyecandan konuşamıyorum bile. Vallahi özlemişim buraları ya. Ulan maden. Vallahi arkadaşlar çok güzel günler geçti. İnşallah bundan sonra da güzel olur yani. Gördüğünüz üzere maden yolu, bak bak şu dönüş bile ya. Ulan var ya mükemmel ya. Bu arada arkadaki yükü gerçekten madene götürüyoruz. Madende indireceğiz abi. Zaten onu da biraz sonra göstereceğim ben size. Yükü Kirkenes şehrinden direktmen madene indiriyoruz. Yani teslimatımızda güzel bir şekilde yapacağız. Yavaş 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 yavaş. Şöyle bir araya girdik. Yapacak bir şey yok. Hocam niye gitmiyorsunuz? Öndeki siyahlı. Oh, kırmızı şortlu. Burada aşağıya mı yol veriyorsunuz siz ya? Oh, tampon yaptık tampon. Hadi hocam geliyor mu? Eyvallah başla bak karşılıklı yol. Bak trenli görüyor musun? Cengavere bak, cengavere gidiyor. Lan bu da kaldıramıyor. Hani ya? Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Biz de devam edelim. Hiçbir şey olmaz. O zaten mecburen yol vermek için bekleyecek gibi. Aslında biz de ona yol versek iyi olacak da. Mecbur duracağı için arkadaşlar hiç gerek yok. Yol boşken de devam edelim. Zaten kayıttayız. Pek fazla bir uzamamış olur hem. Eyvallah kankim, bak yol veriyor bize. Sana da şöyle gemi kornası öttüreyim. Hadi bakayım öndekiler devam etsin. Biz de gidelim. Güzel ve keyifli bir yolculuk oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Uzun süre sonra tekrardan madene geldik. Harbiden mükemmel ya. Şimdi manzarayı bile özlemiş insan ya. Buradaki bu arkadaş yine mi kaldıramıyor ya? Abi oğlum burada kaldırma sıkıntısı çok büyük sıkıntı ya. Hafriyatçının halinden hafriyatçı anlar. Yardım ediyorlar ama lan kaldırma problemi harbiden çok sıkıntı arkadaşlar. Bir de ben direksiyon setiyle oynadığım için bunu daha iyi biliyorum. Debriyaj, fren, gaz böyle insan birazcık yoruyor doğruyu söylemek gerekirse. Karşıdan gelen yok, biz de devam edelim hatta. Ondan biliyorum yani otomatik vites oynayınca gidiyor, sıkıntı yok da. Ama böyle arkada böyle on ton, yirmi ton veya otuz ton yük olduğu zaman tır böyle o rampada harbiden ağlıyor ağlıyor. Eski tarzda gerçekçi güzel bir video oldu. Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Ben keyif aldım gelirken, özlem dolu madene tekrardan geldik. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve keyif almışsınızdır. Yavaş. Evet, ufaktan bir tutanak tutmaya gerek yok. Yani benim önümde korumalar var. Ondan dolayı bak burada bir tane Range var. Güzelmiş ha. Range T'ler bu ara gözüme böyle çok iyi geliyor arkadaşlar. İlk başta bu tuning pack derecesi çıktığında pek fazla hoşuma gitmiyordu ama şu an böyle kendiniz yapınca biraz daha hoş oluyor. Yani dereceler pahalandığı için biraz pahalı ama yapacak bir şey yok. Hayat pahalı arkadaşlar. Ben ne diyeyim ki kardeşim daha? Bir ekmek arası yarım ekmek dürüm döner olmuş sana yirmi lira. O da bir de Erbaa'da yani. Ben hani burası fazla büyük değil yani. Neyse bu konulara girmeyelim. Biz madene geldik.
Güzel bir yolculuk oldu. Yorulduk ama değdik tarzında bir yolculuk oldu harbiden. Tam böyle bir navigasyona bağladım kendimi ama yapacak bir şey yok. Böyle fazla kalabalık olmayan saatlerde girdim. Hafta sonunda gireceğim. Hafta sonu zaten çıldırırız muhtemelen burada da. Lan helikopter ne arıyor burada ya? Allah Allah. Adamlar helikopter getirmiş ya. Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Arabanın güzelliğine bak. Kaldırdık ya, tam böyle bir canavar gibi durdu. Şöyle bir arkadaşlar kafamızı sokalım hemen. Enter'la abi. Şöyle bir yerlere bırakalım. Nerede lan bizim? Neyse fazla burada zaman kaybetmeyelim. Bırakacağımız yeri yukarıda arayalım. Çünkü arkadaki arkadaşlar da bekliyor. Kimseyi de bekletmeye hakkımız yok. Evet lan ne güzel renkçiler var ya. Vallahi arkadaşlar. Neyse ben bu yükü indireyim. Aa zaten buraymış ya. Vallahi iyi denk geldi. Şöyle yükümüzü indireceğiz arkadaşlar. Dur abi şöyle güzelce bir. Ben buraya yanaşırım ederim. Bir şeyler yaparız yani. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bay bay. Oğlum içimize girdi, içimize.